Açıldı mı? Heh. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz çanta videosu atmıştım kardeşimin kanalında. Yani kardeşim kanalında derken o kanalda, Ecrin'in kanalında. Şimdi çantamın içinde ne var onu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kamera çok yukarıda kalıyor, bir saniye. Heh, şimdi. Öncelikle şöyle, şöyle var. Şöyle. Şurada bu kaplamak için de şeyler falan. Özellikle bana çok gerekiyor. Çünkü ben böyle duramıyorum yani. Her zaman her şey böyle elimde varken boyamak istiyorum. O yüzden bu çok kullanışlı. Bunun üstündeki bir şey böyle boyanırsa bunu silebilirsin. Çok iyi. Sonra bir de biliyor musunuz bilmiyorum ama benim de gözlüğüm var. Uzağı göremiyorum. O yüzden gözlüğüm var. Hatta şöyle açayım göstereyim. Şöyle. Pembe sevdiğim için pembe aldım. Onu da hemen yerine koyalım. Çünkü okulda kullanmam gerekiyor. Çünkü gerçekten uzağı göremiyorum. Şimdi hemen şeye geçelim. Hemen içine geçelim. Önce küçük tarafını mı açsak? Bir saniye. Göremiyorsunuz değil mi? Ben şimdi onu hemen şey yapacağım. Bir saniye hemen geliyorum. Merhaba. Arkadaşlar daha demin aç, e, açtım. Tekrardan kapatmam gerekti çünkü ses yapıyorlardı. Rahatsız olmayın diye. Şimdi kapıyı kapattım. Şimdi işte bura, buradakini ve buradakini gösterdim. E, şey, sululuğun yerini bunlar aldı. Şimdi burayı gösterelim. Buraya ben direkt şeyimi koydum. Zaten bak burada Mickey Mouse var. Çok tatlı değil mi? Bir de böyle bir tane kalemlik almıştım. Onu da hemen şimdi göstereceğim size. Videonun sonunda göstereceğim, böyle açacağım. Fazla hemen hızlı geçelim diyorum da fazla şey olmasın yani, hani sıkılmayın. Şimdi bu da buraya bırakıyoruz. Ay yerleşemedim bir türlü ya. Heh. Burada şimdi bir tane cüzdan aldım kendime. Ee, bunu da hani annem bana şey verir. Adı ne? Kendime bir şey almam için bir şey verir. Zaten veriyor da verir diye buraya koyayım dedim. Sonra bir tane de not defteri. Bakın. Bim'den aldım. Ay dur göstereyim. Bim'den aldım. Ve şey çok güzel. Bakın bakın şuna. Ben çok beğendim mesela. Şimdi bunu da bırakalım. Bir saniye. Bir saniye hemen bakayım şuraya. Hmm.
Sanırım oraya bir şey kaçmış. Ben hemen bakıp geliyorum benim çantamdan. Evet arkadaşlar, ne kaçmış diye diyordum. Gözlüğüm kaçmış. Oraya bırakmışım. O da şey oradaki yastığın üstüne düşmüş. Neyse. Neydi? Ha, en son buydu. Bunu şimdi gördüğünüz gibi böyle şuradan aldım. İçinde doksan altı tane var. Şimdi belki bulanık görüyorsunuz ama ben okuyayım size. doksan altı yapraklı A altı deftermiş. A altı ne demekse. Herhalde ben böyle fazla anlamıyorum ama çok küçük ve çok tatlı. Ben üstündekileri çok beğendim. Neyse geçelim bunu da. Şunu da kapatalım. Hatta şunları içine koyalım. Dağılmasın. on ikide on iki Eylül'de okula gideceğiz sonuçta. Siz kaçıncı sınıfa geçeceksiniz? Yorumlara yazın. Eğer yazamıyorsanız da ben Instagram hesabını bu videonun şeyine, yorumuna bırakacağım. Oradan yazarsınız. Tabii açılabilirse. Şimdi burada bir sürü defterim var. Ben hepsini teker teker söyleyeceğim. Ben hepsini isimlendirdim zaten. Hocalarıma da sordum. Bu sosyal. Bu neydi? Bu din kültürü. Bu İngilizce. İngilizce en sevdiğim olduğu için pembe yaptım. Bu matematik. Bunu hatta buraya koydum çünkü bu şeffaf olduğu için gözüksün diye bunlara içine yazdım. Onları da göstermem çünkü yani hani yazım fazla iyi değil. Ee, sonra bu da şey, bu boş defter. Bunu aldık hani e, biz çünkü yeni bir okula kaydolduğumuz için o okulda ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bunu fazladan aldık. Bu tabii ki de fen. Bu da Türkçe. Şimdi bir de şey aldık, bir tane çizme seti aldık. Buraya da yazdım adımı. Sonra zaten bunu göstermiştim. Bunu da çıkartalım. Sonra bir tane de dosya aldım. Üstüne de zaten şeyimi, ders programı yerleştirdim. Zaten bunun içine de şey yaptım. Ee, yani içine koyacağım gerekenleri. Bunu da koydum şuraya. En güzeli, ben buna bayıldım. Resim de, ay resim defteri diyorum ya. Müzik defteri bu arkadaşlar. Çok güzel. Şu yani hani buraya gerçekten nasıl yazacağız öğretmenler söyleyecek ama yani ben ilk defa hayatımda alıyorum. Çünkü daha öncelerde bizden hiç istemediler bunu. İlk defa ben alıyorum bunu. Bunu da koyalım.
Ay ben buna bayıldım. Çok güzel. Zaten bunların hepsini şeyden aldık. Sadece şu, e, bu defterleri A yüz birden aldık. Bir de sadece bak bunu BİM'den aldık zaten. Studio yazıyor. Bunu da Gıpta markası. Bunu da şeyden aldık. Bunu, buna benzer bütün hepsini şeyden aldık. A yüz birden aldık. Şimdi bunu Studio'dan aldım ama bayıldım. Yani A Studio'dan aldım. Bunu da BİM'den aldık. Hızlı hızlı geçeyim diyorum, sizin şeyiniz sıkılmasın canınız. Bakın mesela bu yirmi beş yapraklı. Bu da çok uygun aldık. Ama bakın şuna. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel yani ya. Ben bunu yani böyle odama böyle asarım yani. Çok güzel. Bakalım başka bir şey kaldı mı? He, bir de boyalarım kaldı. Sonra da zaten bitireceğiz videoyu. Bu kuru boya. Bunu da Studi markası. Bunu da BİM'den aldık. Ee, sonra bu keçeli kalem. Yani keçeli boyam. İnce uçlu keçeli kalem. Studi markası yine o. İnceliği de sıfır nokta dört milimmiş. Böyle içinde ama çok güzel. Ben renklerine yani bayıldım. Böyle hemen size böyle mesela bak bu koyu yeşil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yazalım. Bakın. Dur, ay ben çok şey yaptım da koluma. Sen hemen gösteriyorum size şimdi. Bakın. Şunlara bak. Arkadaşlar çok güzel, bayıldım. Ama sadece bir sorunu var, şu sarı. Şu sarı fazla renk vermiyor. Mesela bakın şimdi. Bakın hiç hatta hiç renk vermedi. Bak şuraya yazıyorum. Hatta şuraya yazayım sizin için. Hiç yok yani arkadaşlar. Ben anlamadım bu nasıl bir sarı. Herhalde ten rengi gibi yapmaya çalışmışlar ama. Neyse bunu da kapatalım, hemen hızlı hızlı geçelim. Çünkü saat şu anda bakayım. Saat şu anda dokuz buçuk hatta, evet. dokuz, hayır dokuzu on beş geçiyor. dokuzu on beş geçiyor arkadaşlar. Hemen şey yapalım. Bunu da Studi'den aldım. Bu da şey yağlı pastel boya. Yani hani böyle kolay şey olsun diye. Ama ben renklerine bayıldım. Zaten burada hepsi gösteriyor. Aynı renkleri aynı içinden çıkıyor. Bazılarının böyle renkleri içinden çıkmıyor ama bununki tam. on iki renk hayal hayallerini renklendir diyor. Gerçekten çok güzel. Ben bayıldım. Ben Studi'ye zaten, ben BİM'in markasına zaten bayılıyorum. Her şey çok doğal. Bakın bir de bu var böyle. Sulu boya bu da. Ama ben bunun renklerine bakın. Bir tane pembe var. Siz de görür, görürsünüz, bayılırsınız. Hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Dilim böyle dolaşıyor birbirlerine yani.
Bakın şu renklere bakın ya. Çok ben bayıldım ya. Hele şu pembeye baksanıza, çok güzel. Geçelim hemen. Gel.
Ece.
Efendim.
O okuma. Arı ne?
Necip Fazıl Kısakürek.
He, doğru.
Tamam. Şunları şimdi hemen yerine koyalım. Bir de şeyi gö- göstereceğiz. Ben hemen bunları yerine koyup geliyorum. Evet, sadece defterler kaldı. Onları da hemen alalım. Hemen şey yapalım yani. Hemen kalemli içindekileri de gösterelim. Hemen bitsin. Şunu da şuraya hemen koyalım. Ya çok heyecanlıyım. on iki Eylül'ün gelmesini böyle şeyle zevkle bekliyorum. Çünkü yani hani ilkokul günüm. İlkokul günümün hatta eğer öğlenci olursam, sabahçı olursam belki çekemem de. Öğrenci olursam muhakkak göstereceğim yani. Ee, şeyimi ilkokul günümde ne yapıyorum, nasıl. Yani biz de hala şeyimizi bulamadık, okul eşya kıyafetlerimizi. Bulduğumuzda hemen çekeceğiz size. Şimdi kalemliğimizde. Bu burada kalsın. Kalemliğimize bakalım. Şimdi kalemliğimizde ne var? Şimdi tahta kalem var. Üçlü set. Bunu biz A yüz birden al- aslında BİM'den alacaktık onu da. Ama A yüz birden aldık çünkü BİM'e gittiğimizde böyle savaş alanıydı. Herkes her şeyi almıştı. Resmen bir kız, kız beni itmeye çalıştı o kadar yani. Almak için. Bu zaten Not A, Not yüz bir. Hepsi aynı ama çok güzel. Bunlar da güzel yazıyor ama bu mavisinde azıcık sıkıntı var. Anlamadım. Bunu da hemen böyle tekli satılan yerlerden aldık, kırtasiyeden. Bu da. Bunda Studi yapıştırıcı, bu üçlü satılıyor. Gerçekten çok ucuz. Bunu da alabilirsiniz. Fiyatlarını söylemek isterdim ama bunu da Studi'den aldım gördüğünüz gibi ama çok güzel böyle kalpli. Bunu şey yapabiliriz böyle. Efendim. Efendim. Hı. Yanlış gelmiş. Bunu da aynı nereden almıştık bunu? Bu da Studi'den ama üstünü böyle kaplamışım. Bu çünkü çok küçük olduğu için ben böyle küçük şeyleri kaybediyorum. O yüzden. Bu da böyle bir tane mavi, bir tane de şey. Şu tarafıma yazabilirsem göstereceğim size şimdi. Bakın. Şöyle ama çok güzel. Bunun, bunların rengi zaten böyle cıvıl cıvıl. Sudisi her şeyi çok iyi yapıyor. Şuna da şöyle şuraya yazalım. Bakın. Bu daha çok rengini veriyor. Anlamadım. Neyse, bununla geçtik. Şimdi bunu da bir kırtasiyeden aldık. Aldığımız gibi Ensar şurasını yamulttu. Gördüğünüz gibi baksanıza. Çok kötü ya. Şöyle gözüküyor böyle de.
Ensar ensar. Bu da şey Daxtil. Bunun hep adını unutuyorum. Daxtil bu da. Bir de böyle iki tane kurşun kalem aldım yedek. Şimdi biz daha uçlu kalemi almadık. Biz her zaman alacağız alacağız diyoruz. Bugün de alacaktık ama unuttuk gitmeye. Bir tane de şey var. Bu var. Ay, kırmızı kalem var. Hemen ben bitirmem lazım çünkü biz bir yere gideceğiz. Üç tane silgi aldım. Ne olur ne olmaz. Ee, bir tane ya, ya, şey bant. Böyle. Bir tane şunun güzelliğine bakın. Bak böyle burasından böyle çıkıyor. Burası haznesi. Burasından böyle çıkıp buraya da, da silgi var. Ama ben yine üç tane aldım. Bunu biz bilmeden aldık. Biz dedik ki normal herhalde tıraş kalemidir. Yani tıraş şeydir işte. Bunun adını hep unutuyorum. Şeydir işte, açacaktır dedik. Ben hep öyle diyeyim. Açacaktır dedik. Aldık, yedi T L'ydik gerçekten. Söyleyeyim onu. Bunu da Sütçü'den, e, bunu da BİM'den aldık. yedi yirmi beşti. Eve geldik. Annem de dur bir bakayım bunda ayrıntılar var. Baktı, burada silgi çıktı. Hiç bilmeden aldık yani. Burada da bir tane uçumuz var. Tamam, şimdi bunları birlikte koyalım yerlerine. Arkadaşlar koyduk içine gördüğünüz gibi. Bunu da bırakalım. Hemen koyalım şimdi. Ben hemen koyup geliyorum. Evet, ben ve çantam hazır. Şimdi artık on iki Eylül'ü bekliyoruz. on iki Eylül'de belki öğlenci olursam daha, çünkü belli değil arkadaşlar. on iki Eylül'de belki video gelir. Eğer ben unutursam da zaten hatırlatırsınız. Lütfen, lütfen ve lütfen elli like, yani bu video elli like'ı yani geçiyorsa geçsin ama geçmiyorsa lütfen elli like olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Biz gidiyoruz artık. Bay bay.